Ne? Benim çocuğum mu?
Tabii senin çocuğun. Zeynep bana her şeyi anlattı. Kasabada sarhoş olarak eve geldiğin geceyi hatırlasana. Siz erkekler hiçbir şey hatırlamazsınız zaten. Onun seni nasıl sevdiğini bir Allah bir de ben bilirim. Senin için hayatını bile feda etti. O faşink gecesi canı bahasına motorun önüne attı kendini. Evet, işte gerçek bu.
Demek hayatımı o kurtardı.
Yok, kim kurtaracaktı? Ancak seven kadın hayatını hiçe sayar.
Ne kadar budalaymışım. Zeynep, Zeynep nerede?
Biraz çabuk davranırsak yetişiriz, istasyonda.
Yetişmeliyim ona. Zeynep! Zeynep! Ha!
Murat! Hemşire hanım! Hemşire hanım!
Aman Allah'ım!
Çabuk gelin, çabuk!
Bu hastanın yataktan kalkmaması lazımdı.
Yavrum benim, talihsiz yavrum. Baban seni de beni de kabul etmedi. Gidiyoruz buradan. Zaten yapacak bir şeyimiz yok ki. Hadi üzülmeyelim artık. Üzmeyelim kendimizi. Hans!
Gözyaşlarına dayanamam. Hadi silin. Silin gözyaşlarınızı. Aşka inanmayan, çocuk kabul etmeyen bir baba için yazık bu gözyaşları. Hadi sil. Ha şöyle, hadi gülün bakalım. Düşündüm, bir yol arkadaşına, bir hayat arkadaşına ihtiyacınız var. Çocuğunuza öz baba olurum, size de büyük bir aşkla bağlanırım.
Hans, şaşırtıyorsun beni.
Ya, yok şaşırmak. Gerçeklerden bahsediyorum. Sizi tanıdığım günden beri seviyorum. Lütfen aşkımı kabul edin.
Çok iyisin Hans, teklifin için teşekkür ederim. Fakat yapamam. Ben yalnız Murat'ı sevdim ve sadece evliliği onunla düşündüm.
Anlıyorum. Fakat ben sabırlıyım, bekleyin.
Sahile yaklaşıyoruz efendim.
Ya. Aa, evet, çok güzel bir yer.
Evet, güzeldir. Hem de çok güzel. Bütün çocukluk anılarımla dolu.
Merhaba.
Merhaba.
Zeynep!
Doğrusu gözlerime inanamıyorum.
Memnun oldum tekrar buluştuğumuza.
Hoş geldiniz Zeynep.
Hoş bulduk. Aa, sizi tanıştırayım. Herr Hans, kasabamıza turistik tesisler yapmaya geldiler.
Merhaba.
Merhaba. Demek motel yapacak.
Ya ya. Ben var kasabanız için motel yapmak, sonra evlenmek yapacak biz Zeynep Hanım'la.
Oh Hans! Hemen motele gitmek istiyorum.
Buyurun.
Ya.
Zeynep! Aa, Fatoş! Nasılsın kız? İyiyim. Yoksa daha evlenmedin mi?
Nerede bizde o talih? <laughs>
<laughs> Evlenirsin şekerim, evlenirsin.
Gayet.
Buyur abi.
Ben evlenmek istiyor Zeynep Hanım. Ben evlenmek istiyor ama o istemiyor benimle evlenmek.
Neden acaba?
Neden?
Ha, şimdi anladım. Müslüman olman lazım evlenmek için.
Ne demek Müslüman olmak?
<laughs> Müslüman olmak demek, evvela kelime-i şehadet getireceksin, sonra da diye sünnet olmak lazım.
Ha, sünnet olmak.
Türk Medeni Kanunu'nun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak Şile Belediye Reisi adına şahitlerin huzurunda sizlerin nikahını kıymak için buraya gelmiş bulunuyor. Gerhard Zimmer oğlu Hans Zimmer, Osman kızı Zeynep'i zevceliğe kabul ediyor musunuz?
Ya ya, evet.
Osman kızı Zeynep, Gerhard oğlu Hans'ı kocanız olarak kabul ediyor musunuz?
Hayır, yapamıyorum.
Zeynep!
Murat! Murat!
Zeynep!
Murat!
Zeynep'im!
Nedir bu çektiğim senden? Gönül hiç derdin bitmiyor.
Aa, Murat bu!
Yediğin darbelere bak, bu da mı sana yetmiyor gönül?
Her çiçekten bal alırsın, her gördüğüne alırsın.
Mutluluklar dileyim size. Affedersin.
Sen kendini ne sanırsın? Belki bir gün uslanırsın gönül, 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 gönül. Uslan artık deli gönül, bak gelip geçiyor ömür. Uslan artık deli, divane gönül, divane gönül.